I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all.
Sen ha, D B S al diyecektim.
Bende de var. Oynarız, oynarız.
İki baygın var abi.
Oynayalım abi, nerede?
Mermi değiştirsene.
Hangarda da herhalde.
Hangar da dolu abi. Benim yalnız mermi çok az verdi ya. Hangar dolu abi.
Helal.
Önümde abi. Bir tane yedi.
Oha. Helal.
Arkadan geliyor. Şurada adamını tutuyor. Ay karşımızda Süleyman abi. Solumuzda da var ama. Ha yelek var burada abi. Ha önümüzde abi.
Evet. Buraya geçti.
Baygın var burada.
Sağımız solumuz sobe. Burası temiz.
Üstten geliyor abi, üstten.
Üstte.
Aynen aynen. Alttan geliyor. Alta indi önümüzde. Hadi kardeşim, ayakta öldün kardeşim. Bak bunu bitirdiler. Oynayacaklar abi. Bunu bitirdi, orada bekliyor abi. Baba köşede bekliyor abi, köşede.
Ya, arabanın arasında. Emre burada, Emre. Seni bitir. İki arabanın arasında. Helal.
Onu aldım da. O bot.
Benden beş elli altı var.
Keşke çıkmayaydın abi, onu hallederdik.
Ya sen birden çıkınca ben rushlayacaksın sandım.
Ben köşeye çekildim.
Hmm.
Oraya da geliyoruz kardeşim. Ayık olun. Oo A V M abi.
Ha.
Avugu da alacağım ya. Ne lan sabah bir herkese sıktın.
Aa, oradalar abi. O direkt gitti. Arkada biri daha vardı. Abi iki kişi gördüm ama. Bu nasıl direkt öldü?
Allah Allah.
Deneyeyim bir. Evet bak.
İçeride bir leş var ama.
Olabilir o zaman bu. on kill. Güzel abi.
Hmm.
Fişeğimiz de var. Vallahi A V M'de var ya abi. Köprüden her türlü oynarım yani.
Militare de doldurur bence.
Ben military evet olabilir de militeride hala kalabilir. Bak karşıda da fişek var, gördün mü abi?
Karşıda fişek atmışlar aynen.
Aynen, neresi ki oraya? Mayta bölgesine doğru.
Mayta.
Ona doğru gideceğim. Araba geliyor.
Ha, durdu adamlar orada. O fişeği almış orada.
Onda da var, onda da var. Ay. Onda da fişek var. Geliyor mu?
Bir fişek daha.
Kardeşim bu ya. Hadi köyüne. Hadi köyüne.
Hadi köyüne, hadi köyüne.
Hadi koçum. O kadar da değil yani. Bir tane A V M vuruşu yaptın diye. Ben şu fişeğe gitmem lazım. Hemen beş yönündeki fişeğe doğru da bir harekete geçelim.
Ondan önce A V M mermilerini al.
Tabi tabi bulmuş buradan A V M mermilerini. Kardeşimiz. Bunda da bayağı A V M mermisi varmış. Ulan ne güzel maç geçiyor ha. Bir de şimdi oradaki fişeğe gideyim. Bir de orayı rahatsız edeyim. Daha benim fişek de var abi. Onu da kullanırız ya sonlara doğru. Biraz yeleğe kullanalım. Ha bir tane düşmüş abi. Öbürü düşüyor. Abi aa, araba yanaşıyor abi.
Abi kulübeden, kulübeden oynuyor.
Araba araba araba.
Ha, kulübe.
O, onlar beni gördü. Nereye gidiyor? Abi bu kadar da olmaz ya. Ölmen lazım ya. Nasıl ya? Yemin ederim ölmesi lazım abi.
Evde
İki tane et yedi ya. O nereye gittik? Onu bir bulmamız lazım abi. Mazotum da bitiyor.
diğer fişek nerede önemli olan?
Heh.
Ha, yukarıda tepede.
Bot mu yapıyor? Ha, arabayla. Bir tane yedim.
Devamı nerede acaba?
Ben rushlarım ki. Affetmem.
Nerede lan bu? Süleyman abi.
Onun yanında bir yerdedir kesin mi? Ya da şu kutu. Leşin geldi mi?
Hiç bakmadım. Leşim geldi mi acaba?
O kutu bence onun kutusu ya.
Yo, orada biri daha sıkıyordu ama bota.
Bak öbür fişek de aşağıda.
Kamuflesi varsa.
Hangarda.
Lan hiç de bakmadık ha. Ha şimdi geldi abi.
Şimdi geldi bak. Şimdi geldi.
O bayağı sürünmüş. Ha şurada.
Ha, arabanın orada. Yok, arabanın orada. Kamuflaj diye görünmemiş kimin olduğu.
Aynen. Abi herkes fişek. <laughs> Baksana oraya bir şeyler yanaşmış, böyle bir fight var. Evet. Aa gördüm. Onu gördüm. İnce ince ben onu vururum abi.
Bir de susturucum var ki anlamaz.
<laughs> Oho, baygın da vardı. Buradan da sıkan var abi de araba yok ya. İnşallah o ölür. Bak bak bak. Ha gördüm.
A V, A V M kurşunu biraz ağır oluyor ama ya.
Kaskın gitti koçum. Ama onlar da iki kişi abi.
Arkandan da bomba geliyor ha.
Yo, önümden geliyor abi şu anda.
Yok, arkadan ben bir işaret aldım. Şey, haritadan ama bir bomba işareti.
Ha onlar birbirlerine girdi.
Arkana dikkat et.
Yo bura bayağı kalabalık. Anam üst alt dolu. Biri çatıda falan atlıyorlar, zıplıyorlar. Biri direkt üstümde, biri çatıda. İki kişi var. Biri de dışarıdan geliyor. Ben şunlara bir baskı uygulayayım abi. Süleyman abi var ya. Çatıda yatıyor direkt abi.
Olamaz.
Geliyor ama biri.
Hadi.
Ha bug yapacak abi. Biz direkt oynayalım. Süleyman abi.
Bak.
Devamı nerede bunun?
Yan evde olabilir mi?
Olabilir tabi abi.
Herkese de oynayacağız diye bir şey de yok Süleyman abi. Alan geliyor.
Cesetleri arabaya koyup götürelim ya. Cenaze arabası gibi.
<laughs> Abi kilimizi çektik. Buradan biraz uzaklaşalım. Alan da geliyor. Fişeğimiz de var. Yelek de pert.
Aynen.
Biz yukarıdan biraz oynayalım. Hem canımızı dolduralım. on altı kill var. Killlerimizi de çektik. Drop'un yakınlarına da gidebilirim. Drop'u da alabilirim aslında direkt.
Alana düşüyorlar ya. Ne alaka?
Aynen alana da giden olur. Bu evler dolu olabilir bu arada. Süleyman abi. Ama fight Pochinki'de olacak gibi. Oyun alanına gidiyorlar ha.
Ay o da düşüyor düşüyor kalkıyor. Düşüyor düşüyor kalkıyor.
Düşüyor kalkıyor aynen aynen.
Üçüncü kez düştü yine. Arabamız da var. Bak yine düştü. Şu bir ölse de.
O gider bu sefer. O ölür.
Bak yine düştü. Hani gebermiyor.
Ay. Ölmedi daha. Onu, o var ya en son bizim vuracak. Ne yapacak o?
Ben de anlamadım.
Oğlum çık hadi ya. Bak ya.
Allah Allah. Bunlar Toki'dekiler falan mı ki acaba?
Ha yine gitti. Serana da gitti. Ha, onlar komple gider abi. Öbürü de gidecek şimdi.
Evet tamam o takım gitti. Aynen. Tüh kötü oldu.
Gitti gitti. Sera niye öldü?
Öldü gitti öldü.
O da öldü.
Sonunda öldü.
Ha araba?
Araba.
Drop'un orada. Dur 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 dur. Kardeşim o drop alındı ama yine de sen bilirsin.
Koçum.
Kardeşim. Şu arabanın lastiklerini bir sıkayım mı bir? Ha, arkada biri daha var. O arabayı bir kullanmayın kardeşim.
Neden öyle?
Samanlıktasın, görüyorum seni. Göster kafacığını. Kafacığını göster. E, drop'taki ayrı değil mi abi?
Aynen aynen iki kişiler.
Uçan bomba gelir mi abi?
Yetişir mi ki?
Ne bileyim abi. Deneyelim ya.
Dene bakayım. Nereye yetişir?
Deneyelim, belki yetişir abi. Rekor kırarız. Ana. Baba bak. Bir tane body. Drop'taki hiç göstermiyor. O zaman ay iki kişi de.
Drop'taki hiç göstermiyor. Aynen.
Bence o oraya mı geçti acaba? Ne yaptı? Ha sisledi.
Aynen. O sağdan doğru geldi.
Öne gelecek abi. Öne gelecek. Evet. Bomba geliyor ama. Kardeşim. Yakarım hepinizi.
Evin dibine bir bomba daha. Evin arkasında onlar.
Ah arkaya düşse var ya mükemmel bomba.
Onu, onu şurada kafasını alamam mı ya? Lan. Abi şu ağaca bombalasam aslında. Hmm. Aha.
Bak.
Aha. Aha bir bomba daha. Öbürü de gidecek. Onu da alev atayım abi.
Alevle alev alev. Alev alev alev.
Yanıyor mu?
Yanıyorsun Fuat abi.
O geçemeyecek bir süre. Neyse uyandırsın bakalım. Başka bombamız kalmadı değil. Tava mı atsam?
İki burada da diğer iki nerede?
Hmm, bir de diğer iki var. Ama bunlar sıkıştı gibi.
Arkalanmadığın sürece
Baba o da alev atıyor.
onlar hiçbir şey olmuyor.
Anam anam lan geldi lan. Kafama geldi lan. Allah seni kafama geldi. Şu yandan düşeceğim diye korkuyorum abi. Heh, şurası çok iyi. Baba bak. Dur gitmişim gibi yapayım. Bak ben bunları buradan vururum ha abi. Biraz daha rahat olmalarını sağlayacağım. Rahatlayın kardeşim. Gevşeyin. Heh, gevşe.
Ben gittim yokum.
Gevşeyin. Gevşediniz mi? Bir rahatlayın ya. Heh. Heh. Görünmüyormuş gibi. Ölmesi lazım mı?
Aa, helal.
Kardeşlerim kendinize iyi bakın. Benim on sekizinci kilim oldunuz.
Tam tabuta girdi.
Thank you.
Arkada daha fişeğin de var ha almadan hiç.
Aman fişeği ne yapma abi, hiç zarar görmedim ki.
Gördün mü?
Evet, samanlıkta yatanlar ortaya çıksın. Ya evlerdeler abi.
Aynen. Tepeden oynarsın ama her türlü.
Ben şuradan bir kendimi sağlama ala ala. Evlerde olduklarına yemin etmeyeyim. Ama bence evlerdeler. Çok inanıyorum abi evlerde olduklarına.
Onlar, onlar bir de hangar tarzı ki çıkmazlar oradan.
Kardeşim ödüm koptu yemin ederim ya.
Aha.
Yuh.
Vay. Tam diyecektim ha. Ayrı iki kişi olmasın diyecektim.
Adamla birebir fight yapalım ya. Yapacak bir şey yok.
Eve verdi. Şu anda da aslında alandayım.
Önün, önün çok açık yani aşağı.
Ha evde abi gördüm.
Aşağı Evet.
Sol sağ evde herhalde. Şöyle yapsam. Şöyle bir kafanı alsam.
Oo.
Oyun bitse. Kardeşim herkes böyle eğim açıp vurmaz yani. Evet arkadaşlar yirmi kill bende var. bir kill Süleyman abi de var. Süleyman abi biraz erken veda etti. Süleyman abinin de killleri yüksek olurdu. Gayet güzel oldu. Sonuncu adamı da arkadaşlar profesyonelliğimizle aldık. Herkes böyle yana eğim açıp böyle ağacın dibinden çıkacağımı falan böyle bekliyor. Karşındaki rakip oyuncu birden sola hızlı çıkıp hızlı bir şekilde vurunca da adamın nevri döndü arkadaşlar. Eğer arkadaşlar siz de oyunumuzu beğendiyseniz bence gayet eğlenceliydi. Hani biraz da böyle one man squad gibi oldu. Beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olun, like atın, yorumları bekliyorum arkadaşlar. Yorumlar benim için çok önemli. Hepsini tek tek okuyorum, böyle heyecanla okuyorum. Bildirim gelince böyle coşuyorum arkadaşlar adeta. O yüzden yorumları eksik etmeyin. Olumlu olumsuz saygı çerçevesi içinde e, istediğiniz yorumları yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.